Merhaba OranAnaliz TV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, bu videomuzda Perşembe gününün uefa Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi ile alakalı tahminlerini hazırladık sizlere. 10 tane tahminimiz var yine. Bu sefer bir önceki videomuzda söylediğim gibi bazı ideal tercihlerimiz gelmeyebildiği için daha net tercihlere gittik. Tabii ki Excel'lerin bu kupa maçlarında, Avrupa Liglerinde, Şampiyonlar Ligi'nde problem yaşadığını biliyoruz. Ama çok dikkatli bir şekilde seçim yapmayı, hatta dün güvendiğimiz maçlardan kazandığımızı Instagram adresimizde paylaştık zaten. Instagram'ımıza girdiğinizde bunları da görebilirsiniz. Özellikle gümüşteki YouTube katılda gümüşe katılırsanız arkadaşlar aynı zamanda Telegram grubuna geliyorsunuz. Burada hem canlılar hem de kombinleri görebiliyorsunuz. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Hemen aşağıdan katıl butonuna basarak gümüş üyelikten ya da diğerlerinden tercih size kalmış. İstediğinizde katılabilirsiniz. Instagram adresimizi de mutlaka takip edin arkadaşlar. Şimdi hemen karşılaşmalarımıza geçeceğim. 10 tane karşılaşmamız var. Arasında atladıklarım da olabilir. 8 de olabilir bu karşılaşma. Ama ben bu sefer alt tercihi değerlendirmedim hiç arkadaşlar. Çünkü alt tercihlerinde sorun yaşayabiliyoruz. Tamamıyla üst tercihlerine gittim ve sizler de bizleri desteklemek adına son 2, 3, 4 videomuzda desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Hemen şuradan kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizler de bu şekilde sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen maçlarımıza geçelim. Şimdi ekranda biraz daha kendimi ufalttım ve ekranı büyüttüm ki sizler daha iyi görebilin diye arkadaşlar. Şimdi zaten 9'unun tahminlerini bir önceki videomuzda vermiştim. Bir önceki videomuza bakabilirsiniz hemen. Gelelim Avrupa Ligi'ne. İlk maçımız PAOK Gent arasında. Ekranlarda da gördüğünüz gibi 2022 yılında Barnsley gibi düşünün arkadaşlar. Mesela Barnsley'i 60. dakikada bir önceki videoda vermiştim. 60. dakikada canlı olarak verdik gruplarımızda, tüm Avrupa'ya hizmet ettiğimiz için.
3.80 orandan 1.5 üstü kazandı arkadaşlar 60. dakikadan sonra. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Şimdi burada ideal tercih olarak ilk yarı 1.5 üst denenir. Ama dün Barnsley'de gördük ki 3. ayda oynanan maç olmadığı için ilk yarıda gol olmadı. Bence burada deplasmanın, yani Gent'in 0.5 gol üstü banko kuponlarda değerlendirilir öneri olarak arkadaşlar. 1.35 gibi bir oranı var. Deplasman 0.5 gol üstünün. Bence burada deplasmanın 0.5 gol üstü. Toplamda yukarı çıktık. 12. ay 2021'e çıktık. Şöyle tekrar evet. Geldik. Gördüğünüz gibi 2022 yılında 1. 2. ve 3. ayda açılmış oranlarda deplasmanın golü var. Tabii ki dediğim gibi kupa maçları, Avrupalar bizi biraz zorluyor ama Excel konusunda bence deplasman burada golü bulur ve deplasman 0.5 gol üstü bizim ilk tercihimizdir arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza geçelim. Sonraki maçımız Partizan Feyenoord arasında. Yine aynı şekilde burada tek tercihte bulunduk arkadaşlar. Ekranlarda da görüyorsunuz zaten. Bence ev sahibinin golü yine toplamda hemen bakalım. 11 karşılaşmanın 10'u ev sahibinin 0.5 gol üstüyle bitmiş. Bu arada açılış oranlarını soran var, bulamayanlar varmış. Arkadaşlar zaten açılış oranları vermeye başladığımızdan beri sorun olmaya başladı. Bazı yerler kapattılar sitelerini. Bu çok normal ama biz hala ulaşabiliyoruz. Bazı sebeplerden ulaşabiliyoruz. Artık videolarda her şeyi açıklamama gerek yok. Çünkü olanlar belli. Açılış oranlarını internet üzerinden şu anda bulamazsınız. Bilginiz olsun. Sadece Excel grubumuzda var. Şimdi devam ediyorum. Ev sahibinin Partizan Feyenoord maçında ev sahibinin bir golüne gidilir arkadaşlar. 1.33 gibi bir oranı var. Son oynanan 11 karşılaşmanın 10'u yine ilk yarı ev sahibinin golüyle bitmiş. Bence değerlendirilir. Yine banko kuponlarda tercihiniz bu olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımız 2022 yılında oynanmış tek maçla çıktı. Bu bizim ideal tercihimiz arkadaşlar. Banko kuponlarda kullanmayabiliriz. Slavia Prag Lask maçı. Biz burada karşılıklı gol varı değerlendirdik. 1.62 oranı var arkadaşlar. İdeal bir tercih. Değerlendirmek isteyen dostlarımız Slavia Prag Lask maçında karşılıklı gol varı değerlendirebilir. Bir filtreden daha baktığımda maç sonucu 1 çıktı ama ikisi de tamamen ideal tercihtir. Mesela bu sabah için KG yok vermiştik Avustralya Ligi'nde ki çok zor bir şeydi. Hatta videoda da açıklamıştım.
Ama var geldi. Yani bazen bu şekilde olabiliyor ideal tercihlerde. Biz banko tercihleri genelde söylediğim gibi gruplarımızda ve uygulamamızda kullanıyoruz. Devam edelim. Slavia Prag Lask maçında karşılıklı gol var değerlendirdik İdeal tercih olarak. Bu arada desteklerseniz kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen aşağıdan desteğinize ihtiyacımız var. Hedefimiz hemen 15.000 abone olması. 12.000 olduğumuz için de teşekkür ederiz hepinize. Devam edelim. Bir sonraki maçımız Sevilla West Ham arasında arkadaşlar. Şimdi buradaki tercihimiz bizim 3. ayda oynanan maçlar olduğu için ilk yarı gol tercihini değerlendirdik. Şimdi burada evin mesela 0.5 gol üstü açılmamış iddaada baktık. Yoksa 18 karşılaşmada 16'sı evin 0.5 gol üstü. Ama şu şekilde çektiğimizde arkadaşlar, 3. aya çektiğimizde ekranlarda gördüğünüz gibi şu anda karşılıklı gol var ideal tercih. 2.5 gol üstü ideal tercih. Ama banko tercihlere gidilirse ilk yarı gol ve evin 0.5 gol üstü. Evin 0.5 gol üstü olmadığı için maç sonucu 1-2'nin yani çifte şansında çok düşük bir oranı olduğu için bence ilk yarı 0.5 gol üst olarak değerlendirilir. Bunun da oranı 1.38 arkadaşlar. Sevilla West Ham maçının ilk yarı 0.5 gol üstünün oranı 1.38. Bir önce videomda bundan sonra iddaa tahminlerinin bu şekilde olacağını söylemiştim ki amacımız herkese kazandırmak değil mi? Neden ideal tercihlerden daha çok verip kaybettirelim? Daha ne kadar çok kazandırabiliriz onu düşünüyoruz. Gruplarımızda da bu şekilde. Mesela Excel grubunda harika giden basket maçlarımız var. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hepinizi de gümüş gruba yani canlı grubuna da bekliyorum katıldan. Mutlaka katılın arkadaşlar. Sevilla West Ham mücadelesinde biz ilk yarı 0.5 gol üstü düşüneceğiz. Avrupalarda Excel'imiz ne kadar başarı sağlayabilirse bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımız İngiltere Premier'de Norwich City Chelsea arasında arkadaşlar. 3. ayda oynanmış maçlarımız var. Biz burada aslında yani ideal mi banko mu onu çözemedik. Ama Norwich City'nin golü olabileceğini değerlendiriyoruz arkadaşlar. Burada oranımız 1.80, ev 0.5 gol üstü. Yani bence Hem ideal hem banko tercih gibi duruyor. İlk yarı gol olabilir. 1.5 üst olabilir. Evin 0.5 gol üstü olabilir. Bizim tercihimiz ev 0.5 gol üstü arkadaşlar. Yüksek oran, çünkü düşük oranları verdik zaten. Yüksek orandan değerlendirdiğimizde Norwich Chelsea maçının evinin 0.5 gol üstü, yani Norwich'in bir gol atabileceğini düşünüyoruz. Devam edelim. Geldik skor karşılaşmamıza. Arkadaşlar şimdi bizim Excel'imizde biliyorsunuz, anlatmıştım daha önce. Bunlara 0 yazmak zorundayız. Bunlar ertelendi aslında. Şöyle kaldırayım. Ertelenmiş maçı atladığımızda Leeds Aston Villa karşılaşmasında bültenimizin tek skoru arkadaşlar. Neden ideallere gitmedik? Çünkü arada bir tane Mainz Dortmund maçı var ertelenmiş. Burada biz Leeds Aston Villa Premier Lig'deki maçın 2-2 skorla sonuçlanacağını düşünüyoruz. Değerlendirmek isteyen dostlarımız tek başına 9.60 oranı var. 2-2 skoru değerlendirebilirler. Hani olur ertelenmiş maç olmasa belki daha net bir şey söyleyebilirdik ama biz 2-2 skorla sonuçlanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Leeds Aston Villa'yı tek başına 9.60'dan değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımız PSV Kopenhag arasında. Arkadaşlar burada ilk yarı gol de düşünülebilir. Deplasman 0.5 gol üstü ideal tercihlerimizden bir tanesidir. Oranı da güzel olduğu için biz deplasman 0.3'ü, yani 0.3 diyorum. Buraya bakınca 1.53 oranı var. Deplasman 0.5 gol üstünü 1.53 orandan değerlendirmeyi düşünüyoruz. İdeal ve banko tercih olarak ilk yarı 0.5 gol üst ya da dep 0.5 gol üstünü siz kendiniz seçebilirsiniz. Biz deplasman 0.5 gol üstünü ideal tercihlerimizi de değerlendireceğiz. Sizlere de önerimizdir. Bence 1.53 orandan yine bakın arada Venlo maçı var. Bu maç ertelenmiş arkadaşlar. Şöyle düşünün. Yani toplamda oynanan 5 karşılaşmanın 5'i de hem dep 0.5 gol üst bitmiş hem ilk yarı gol bitmiş. O yüzden bence dep 0.5 gol üstü Kopenhag'ın gol atacağına dair bir düşüncemiz var. Değerlendirilebilir 1.53 oranı var arkadaşlar. Ve Braga mücadelesine geçelim. Braga Monaco maçında da arkadaşlar ideal tercih olarak toplamda 2-3 golü 1.78 orandan değerlendirebilirsiniz.
Deplasmanın 0-5 gol üstü, Monaco'nun 0-5 gol üstü ve ilk yarı 0-5 golü de banko tercihler arasında düşünebilirsiniz. Yine de Dep'in 0-5 üstü, yani ne kadar baktım ben açılmamıştı. İki tarafa da ilk 0-5 gol üstü açılmamış arkadaşlar. Denemek isterseniz ilk yarı 0-5'i denersiniz. Ben ideal tercih olarak 2-3 golü tercih edeceğim arkadaşlar. Perşembe günün için tahminlerimiz bunlardı. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Sizlerden sadece abone olup bizleri desteklemenizi istiyoruz. Mutlaka da gruplarımıza bekleriz. Katıl grubu biliyorsunuz aşağıda, hemen şuradan da kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizleri desteklerseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Cuma, cumartesi ve pazar tahminleriyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.